Saldırın şunlara dedim, çabuk. Saldırıya geçiyoruz efendim. Demek bana saldıracaksınız. Arkadaşlarımı yenmenize izin vermeyeceğim. Siz arkadaşlarımı öldürdünüz, ben de sizi öldüreceğim. Sıkın bakalım, hiçbir işe yaramayacak. Benim sihirli güçlerim vardı aslında. Sihirli güç falan işlemez. Aa, bacağım koptu ama neyse, bir şey olmaz. Kanka nasıl bir şey olmaz? Hastaneye gider sonra geri yaptırırım. Nasıl olsa biz robotuz. Ha, aynen. Gel bakalım. Bu silaha karşı koyabilecek misin? Tabii ki koyarım. Sıkın da görün. Sıkarız o zaman. Arkandan sıkalım. Kim? E bu neden sıkmıyor? Tabii ki sıkmaz. Ha ha ha. Gördüğünüz gibi. Bir de biz deneyelim. Ha ha ha. Gel bakalım, bu rokete karşı nasıl koymayı düşünüyorsun? İyi. Sıkın da görelim hadi. Tamam lan. Alın. Bir şey olmadı. Sadece pantolonum falan siyahladı. Baya güzel oldu. Teşekkür ederim. Bir tane daha sıkalım da görürsün. Sıkın sıkın. Hayır. Ne yaptığını zannediyorsun? Şükür sıyırdı. Helikoptere değmedi iyi ki. Ne yaptığını sanıyorsunuz? Şuna sıkmaya çalışıyorduk. Güm. Yine bir şey olmadı. Sana nasıl bir şey olmuyor? Kafandan sıkacağız bu sefer o zaman. Al bakalım bunu. Dur, olmuyor. Ha, tamamdır. Olmuyor. Haha, dedim ben size. Şimdi gizli silahlarımı çıkarma zamanı. Gelin bakalım, bu yeni kılıçları sizin üstünüze deneyeceğim. Hayır, kaçın. Hayır, kaçmak yok. Birincisi bu. Gel bakalım. Güm. Ha ha ha. İkinizin üstünde deneyeceğim. Gördüğünüz gibi ne olduğunu gördünüz işte. Ben size bana karşı koyamazsınız dedim. Sen de bunu ye bakalım. Hayır, bırak beni. Al sana. Hayır, bu ne? Ne yapıyorsun? Bu ne? Aa, hayır. Arkadaşlarıma karşı koymayacaktınız. Aa, hayır. Bu yapışkan bir şey. Ah. Ha ha ha. Tamamdır. Şimdi aşağıdakilerde. Hayır, lütfen bize bir şey yapma. Özür dileriz. Çok özür dileriz. Hayır, bu yeni kılıçları sizin üstünüze deneyeceğim. Güm. Oha, pasparlak oldum ama elektrik çarpıyor. Aa! Al sana. Aa! Ha ha ha. Böylelikle tankını da rengarenk ettim. Hayır, lütfen bana bir şey yapma ne olursun. Hayır. Hayır. Tabii ki yapacağım. Hangi silah kullansam senin üzerinde? Buldum. Bunu kullanacağım. Bu tamamen yok ediyor seni, haberin olsun. Ala. Aa, ne yaptın? Ha ha ha. Gördüğün gibi seni hayalete çevirdik.
Siz de bunu alın bakalım. Aa, ne yaptın? Yağlandım. Yağlı yağlı. Iy, hiç sevmem. Aa, elektrik çarpıyor. Aa, kayıyorum, bu çok yağlı. Aa, benim de hayaletim çıktı. Sen de bunu ye bakalım. Hayır. Aa, sen de ye bunu. Aa, balonlar çıktı. Ah. Evet, tanklarını da yok ettim. Ve sıra bunda. Tamamdır. Helikopterlerini de yok ettim. Sizi de balona çevirelim. Tamamdır. Evet. Artık hiçbirinde bir iz yok ama sadece şu kaldı. Evet. Güzel, hepsini yok ettim. Bana karşı koymayacaklardı. Ben aslında süper kahraman değilim. Herobrine'ım. Ve onları korumak istiyorum. Onlar benim arkadaşım. Evet. Rengarenk olalım. Bu bana yakışır. Tamamdır. Çok yakıştı. Artık böyle gezeceğim. Artık çıkalım. Ha ha ha. Şimdi gidip arkadaşlarımı kurtarmam lazım. Arkadaşlar, sizi geri canlandırdım canlanmasına. Arkadaşlar ne olursunuz kavga etmeyin. Bakın sizi kurtara kurtara bir hal oldum. Artık yeter, yemin ederim ha. Artık iki tarafı da kurtarmayacağım diyorum ama ben iyi bir yürekli bir insanım. Sizi kurtarmak istiyorum. Ama mecbur yani, kavga ederseniz yani böyle olmaz yani. Kurban bayramı da geldi. Müslümanız biz. Yani bizim burada koyun falan kesmemiz lazım. Kurban bulmamız lazım ama siz inadına inadına kavga ediyorsunuz. Kurban bayramında olmaz böyle şeyler. Evet, haklısın. Aynen, biz niye kavga ediyoruz ki Kurban Bayramı'nda? Aynen ya, Kurban Bayramı'ndan sonra kavga ederiz. Kurban Bayramı'ndan sonra da etmeyin. Sizi kurtara kurtara bir hal oldum. Amerikalılar geldi saldırdı size. Aa doğru, Amerikalılar gelmiş, doğru ya. Ama bence intikam almaya gelirler değil mi? Tabii ki intikam almaya gelirler. O zaman ne yapacağız? Plan yapmalıyız çocuklar, böyle hazırlıklı olmalıyız yani. Aynen hazırlıklı olmalıyız. Aynen, hazırlıklı olmazsak bir anda saldırırlar, bizi yok ederler. Aynen, hazırlanalım haydi. Peki ya nasıl hazırlanacağız? İnga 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 inga. Oğlum 2 dakika susar mısın? Yani bilmiyorum nasıl hazırlanacağımızı da.
Aslında güzel bir ev inşa edebiliriz. Aynen, kurbanlık da alırız, beraber yaşarız. Aynen, aha böyle beraber yaşamayı öğrenin. Tamam hadi barışalım artık. Aynen, biz neden kavga ediyoruz ki ne? Aynen, barıştık artık sizinle. Tamam, biz de sizinle barıştık. Tamam öyle olsun hadi. Umut kapıyı kapasana. Oley, tamam işte bu. Aferin size. Şimdi hazırlıklı olmamız lazım. Onun için direkt benim özel kılıçlarımıza geçiyoruz. Ne, senin sihirli güçlerin mi var? Evet tabii ki benim sihirli güçlerim var. Aa, burada sihirli gücü olanlar çok güzel. Bir şey vardı. Büyücü. Aynen benim o büyücü. Bir annem var. Bir babam var. Bir de sen mi varsın? Evet ben varım bir de. Çok güzel. Aynen. Ben şimdi size mis gibi bir ev inşa ederim. Tamam Hasan Usta, sen ev inşa et. Hasan Usta ben de yardım ederim sana. Tamam ben de yardım ederim. Ben de yardım ederim. Hadi bari ben de yardım edeyim. Ben de süper kahraman diyeceğim. Senin ismin neydi? Benim ismim mi? Evet, senin ismin neydi? Benim ismim de yani Herobrine diyelim. Herobrine mı? Herobrine mı? O ne biçim bir isim? Abi Minecraft dünyasında yaşamıyoruz. Adım böyle, ne yapayım? Ya bir şey olmaz ya, haydi herkes bir iş yapsın. Şimdi iş görevlerinizi veriyorum. Muzaffer sen bebeğe bak. Tamam ben bebeğe bakarım. İnge inge. Ben de Hasan Usta'ya yardım edeyim. Aynen ben de yardım edeyim. Ben de yardım edeceğim Hasan Usta'ya. Ben bebeğe bakacağım zaten. Ben de şu Herobrine ile gizli gizli silahlar falan üretip hazırlanmamıza yardımcı olacağım. Ben de Hasan Usta'ya yardım edeyim. Getir götür işlerini yapayım. Kahve falan çay yaparım size. Tamam bari. Ben de büyücü sizle beraber geleyim baba. Tamam oğlum. Tamam. Ben de kardeşimle beraber kurbanlık almaya gidebilirim. Aa evet. Kurbanlık almaya gidelim. Tamam siz de kurbanlık almaya gidin. Şey alın ama yalnız koyun alın. Tamam mı? Koyun değil, koç alalım. Koç. Tamam hadi koç alın. Biz ne yapalım? Siz de bizimle gelin, bize yardım edin. Silahlar falan üretelim gizli gizli. Tamamdır. Ben de o zaman kardeşlerimle gideyim koç almaya. Tamam. Hadi herkes işine. Tamamdır. Mö, mö, mö. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk abla. Evet, ne alacaktınız? Kurban alacağız da. Sadece iki tane koçumuz kaldı. Aynen bize de koç lazımdı. Bir bakabilir miyim? Tabii ki bakabilirsiniz. Koçlarımız burada gördüğünüz gibi. Mö, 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 mö.
Tamam. Ben bir tane koç almak istiyorum da. Tamamdır. Parasını alabilir miyim? Buyurun burada. Tamamdır. Alabilirsiniz tabii ki. Teşekkürler abla. Teşekkürler. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Sizin de çocuklar. Evet, şimdiye kadar bu silahları ürettik. Aynen, çok güzel. Zaten şu ortadakiler benim. Şu ve şu Enes abinin zaten. Şuradakiler de zaten büyücü, anne büyücü ve baba büyücü sizlerin değil mi? Zaten bu kılıcı hatırlıyorsunuzdur. Arda, Hüseyin ve Muzaffer'i saplamıştınız. Aynen ya. Hayır, biz saplamamıştık. Ejderha saplamıştı. Aa doğru, ejderha yapmıştı. Neyse, kılıçlarımızı falan hazırladık. Şimdi silahlarımıza geçelim. Evet, artık evimizi buraya yapma zamanı, tamam mı? Evet, hadi biz şunlara çay yapalım. Aynen, sonra savaşa gireceğiz zaten. Hazırlıklı olmalıyız. Her an saldırabilirler. Evet, hadi güvenli bir ev yapmaya başlayalım. Devam edecek.